Düşüncelerin içinde hapsoldum, kalbimin her sesinde savruldum. Yoruldum iyice artık, algım bak kayboldu. Arıyorum sokak sokak, neredesin? Göz altlarım mosmor, neredesin? Gözümde cehennemde meleksin. Hevesim kalmadı artık yavrum, neredesin? Her günüm aynı, inan valla. Bitmedi kavgam bu hayatla. Kan ter içindeyim bir sorsan, derler bu çocuk hep mezarda. Gözlerim cam gibi, içi parlar. Yakalayamazsan seni yakar. Her gün üstümden duvarlar geçiyor, bilsen ne kafamdan. Suda yüzüyorum, boğulmam. Yüzmeyi bilmiyorum ama durmam. Kafa bulmak istemiyorum dumanla. Paçama yapıştı çamur ve kan. Dilimden düşmez eski seneler. Kardeşti kalleş oldu bu kahpeler. Gücüm bittiğinde hayat seni iter. Düştüğünden sevdiklerim bile tekmeler. Sabah ev, akşam mahkeme le le. Açıldı iki gözüm, yok perde. Ölümü hatırlarım her gittiğinde. Buna buldum bir çare. Sabaha karşı konum uzay. Bir tarafım güneş, bir tarafım ay. Mermiden hızlı fırladı yay. İçinde sözlerim ve gözlerin lan. Anlamadım bu olanları. Gördük hayatın en acı tarafını. Konuşmak çözüm, sakla silahını. El değil baş üstüne koy kadınını. Fürdüfem adalet, başka yok çaba. Ama siz sırtınızı döndünüz bu hayatta. İstiyorum her gün gülüp eğlenmek ama durumumuz gayet açık ve net ortada. Net ortada.